Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Şu iki sınıf salih olursa ümmetim salih olur. Bir, idareciler. Hayda, hep idarecilerden geliyor arkadaşlar. Bunu seçim özel hazırlamadık bu sohbet ha. Rabbim Celle Celaluhu neyi konuşmamızın murad ediyorsa biz onu konuşuruz, haberiniz olsun. İdareciler salih olursa diyor ümmetim salih olur. Şu andaki idarecilerden arkadaşlar. Oho, namazsız, abdestsiz, gusülsüz vekil dolu meclis. Namazsız, abdestsiz. PKK'nın bayrağını sallayanlar dolu meclis. Hey gidi hey. Rakı masalarında, bilmem ne köşelerinde artık kim ne yapıyorsa hepsine söylüyorum. Bak hepsine, yapanın hepsine söylüyorum. Ya hayır gelir mi ya? İdareciler diyor salih olursa ümmetim de salih olur. Nerede Allah aşkına? Yöneticilerin hepsini kötülemiyoruz arkadaşlar. İlla ki iyileri de vardır. Ama maalesef bu ülkenin bozukluğunun, bu halinin sebepleri bizler deyiz. Halk da öyle, yöneticiler de öyle. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne buyuruyor? Nasılsanız öyle yönetilirsiniz. Biz demek ki bunu hak ediyoruz ki Rabbim Celle Celaluhu başımıza bunları veriyor. Kim olursa, ne olursak. İstanbul ne hak ediyorsa İstanbul'un başına o geliyor. Türkiye ne hak ediyorsa Türkiye'nin başına o geliyor. Evet. Lafımın isteyen istediği yere çekebilir arkadaşlar. Türkiye düzgün, güzel diyen varsa demek ki onu hak ediyorsun. Türkiye bozuk diyen varsa demek ki onu hak ediyor. Artık kim nereye çekerse. Çünkü bir kesim diyor ki şu anda Türkiye uçuyor. Bir kesim diyor ki Türkiye batıyor. Herkes nasıl anlıyorsa, nasılsanız öyle yönetilirsiniz hadis-i şerifi alın kardeşim, çerçeve yapın, asın duvara. 2. Alimler salih olursa ümmetim salih olur. Arkadaşlar alimden maksat nedir? İlmiyle amel eden. Alim demek ilmiyle amel eden demek. Abid demek ibadet eden. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Alimlerin en kötüsü, aman ya Rabbi, İnsanların en kötüsüdür. Niye peki? Sen alimsin ya. İlmin var. Bir şeyler biliyorsun. Ayet okuyorsun, hadis okuyorsun. Alimsin, amel etmeye çalışıyorsun, bir şeyler yapıyorsun. Eğer sen bozuksan, sen günahkarsan, sen insanların en kötüsün buyuruyor Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Peşine bak şimdi, aman ya Rabbi.
Hadis-i şerife bak ya. Kıyamette bir din görevlisi getirilip cehenneme atılır. Rabbim bizleri uzak eylesin, amin. Amin. Cehennemdeki tanıdıkları ona diyecek ki, mesela adam bidat ehline saydırıyordu işte. Bozuk adamlara saydırıyordu. O bozuk adamlar cehenneme girdi. Tamam. Bakacaklar, sen dünyada bize saydırıyordun, senin burada ne işin var? Diyecekler. Gel bakayım buraya diyecekler. Gel gel. Sen dünyada dini emirlerini bildirdin. Niye bu azaba düştün? Derler. O da insanlara günahtır, ayıptır, yapmayın derdim ama kendim yapardım. Yapın dediklerimi de yapmazdım. İşte ben bunun cezasını çekiyorum diyecek. Buhari. Arkadaşlar bakın her zaman söylüyorum. Burada bir şey öğrendiğiniz zaman amel etmeden insanlara anlatmaya tesir olmaz. Ve ayrıca şu var. Kardeşim sen amel etmezsen onun belasını görüyorsun. Evet. Bozulmalar başlıyor. Bakın Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam şöyle buyurdu. Miraca çıkınca ateşten makaslarla dudakları kesilenleri gördüm buyurdu Muhammed Mustafa Aleyhisselatü Vesselam. Ateşten makas ve dudaklar kesiliyor. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam dedi ki ya Cibril bunlar kimdir? Cebrail Aleyhisselam dedi ki bunlar din görevlileridir. Yani hocalar, alimler, şeyhler, aklınıza kim geliyorsa. Yapmadıklarını söylerler ve Allah'ın kitabıyla amel etmezler dedi Beyhaki. Arkadaşlar gerçekten hani biz bazıları için ikaz ediyoruz ama arkadaşım bak uzaktır bu tehlikeli adam. Hani hoca diyorsun ama bunun hocalıkla alakası yok. Bak bu adam ayet inkar ediyor, hadis inkar ediyor. Yapma Allah'ını seversen diyoruz. Hala inadına, hala inadına. Yaşar Nuri'nin peşine gidenler, İhsan Eliaçık'ın peşine gidenler, Mustafa Öztürk'ün peşine gidenler, Mustafa İslamoğlu'nun peşine gidenler, Mehmet Okuyan'ın peşine gidenler, Caner Taslaman'ın peşine gidenler, Emre Dorman'ın peşine gidenler, Aziz Bayındır'ın peşine gidenler. Aman ya Rabbel Alemin. Ya bu adamların hocalıkla alakası yok diyorsun. Ama kardeşim diyor, siz böyle böyle konuşuyorsunuz. Bak bu adamlar ne güzel konuşuyor. Ya arkadaşım o adam güzel konuşmuyor. O adam sen ne istersen onun fetvasını veriyor. Ya Allah seni kimle evleneceğini nereden bilsin diyen adamdan hoca mı olur ya? Ya oje sürmek guslemani değildir diyen hoca mı olur ya? Ya bu nasıl ilimdir ya?
Kıyamette en şiddetli azabı ilmi kendine fayda vermeyen din görevlisi görecektir. Beyhaki. İlmi kendisine fayda vermemiş. İlim var biliyor ama fayda yok. Niye? Amel etmiyor. Cehennemde azap çekenlerden bazılarının yaydıkları kötü kokular. Diğerlerine arkadaşlar çok acayip bir hadis-i şerif ha. Adam yanıyor. Öyle bir kötü koku çıkıyor ki yanında yananlar o adamın diyor kokusundan o kadar etkileniyor ki ateş unutuluyor. Öyle pis bir koku çıkıyor adamdan. Adamlar artık yani cehennemin kokusu onun ateşi hafif gelmeye başlıyor. O adamdan öyle pis bir koku çıkıyor. Sen ne günah işledin de senden böyle pis bir koku çıkıyor diye sorulunca ben din görevlisiydim, bildiklerimi yapmazdım der. Arkadaşlar din görevlisinden maksat illaki bak bunu şey anlamayın ha, iyi ben hoca değilim, ben bilmem neydim. Hayır. Bak mevzu ne? Bildiklerimi yapmazdım. He? Burada bir sürü hadis-i şerif okuduk Recep ayı ile alakalı. Amel etmeye başlandı mı arkadaşlar? He? Recep ayında İhlas suresi okuyana 50 sene günah affoluyor. Amel edilmeye başlandı mı arkadaşlar? Aklımıza geliyor mu arkadaşlar? Recep ayında bir kere estağfurullah diyen Allah Celle Celaluhu bütün günahlarını affediyor. Amel etmeye başladık mı arkadaşlar? Vallahi ben söyledim, benden mesuliyet çıktı. Ben size Recep ayında daha girmeden 3 gün kala bütün faziletleri saydım. Dedim ki bak bunlarla amel edin. Recep'in birinde oruç tutun dedim. 1, 2'si 3'ü, 13, 14, 15. Sonu Şaban'ın 1, 2'si 3'ü, 13, 14, 15'i. Bak şimdiden söylüyorum. Kandiller var 6 Şubat. Ne, hangi kandil?
Miraç Kandili.
Miraç kandili. Geliyor 6 Şubat. Hem depremin yıl dönümü. Onu da unutma şey yapalım. Çıkışta onun biletlerini ayarlayalım inşallah. Anten biletlerini. Nasıl yapacağız? Arkadaşlar dikkat etmek lazım. Ben biliyorum. Kendim amel. Hayır. Öyle bildim amel ettim kurtulmak yok. Adam gibi amel edeceksin. İnsanlara da anlatacaksın kardeşim. Öyle kaçmak kurtulmak yok. Allah belanı verirse var ya yamulursun, bir daha düzlüğe çıkamazsın. Koskoca bu sözde işte koskoca alimler, anlara göre ilahiyatçılardan bahsediyorum yani. Koskoca alimler ne oldu? Yamuldu, hepsi gitti. Rabbim Celle Celal bizleri onlardan eylemesin. Amin.